Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne çiziyoruz arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. S çiziyoruz. Yani nasıl S? Bundan arkadaşlar. Çok merak ediyorsunuz bunu çizmeyi. Kareli defterimizi aldık arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra bir tarafa şöyle üç tane, iki tane kare atladınız. O, o, bir daha. Hop. Şimdi geldik. Bunları altı çizeceğiz. Bu altıda iki satır atladık. Arkadaşlar zor zor tutuyorum. Hem çiziyorsun hem televizyon, telefon tutuyorsun. Zor zor. Tamam. Arkadaşlar burası önemli. Bakın. Burası. En üst, en baştaki. Aldık. Ucundan şöyle. Arkadaşlar neden zor diyorsanız bana. Arkadaşlar kameraya bakarak çiziyorum. Kamerada bulanık oluyor, zar zor. Şimdi şundakini aldık. Şöyle yaptık. Orayı birleştiremedim ben. Buradakini de aldık. Şöyle. Tamam. Bak şu en baş var ya, şu en baş. Bakın. Şurası. Oradan çizgi attınız. Şu alt var ya, şu kısım. Şurada bir yer kalıyor. Oraya da çizin. Huh. Hayır. Ama arkadaşlar bir şey olmaz. Şimdi şu gördüğünüz şu kısım var ya, en uç. Oraya da çizin. Burayı biraz kaçırdım. Pardon. Kameraya baktığım için zar zor görebiliyorum arkadaşlar. Heh. Gördünüz mü? Burası böyle oldu. Bakın ben bir burada şuraya hops.
Şuraya. Buraya bir dört buçuk yaptım arkadaşlar. Dört buçuk olması gerekiyordu çünkü. Heh. Arkadaşlar bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, mum boyamı aldım. Ondan sonra şöyle. Aa, arkadaşlar ben bir şey çizmeyi unuttum. Çok kolay zaten arkadaşlar. Hiç umursamayın. Aha böyle. Hiçbir şey arkadaşlar. Şimdi boyayabilirsiniz. Bana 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 gel, kaçma güzel. Stop, stop.